Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Şu anda Türk eğitim sisteminin kutsal merkezlerinden Boğaziçi kampüsündeyim. Ve burada Boğaziçi'nde bir arkadaşı ziyaret edecekken buraya yığılmış tomaları, polisleri gözlerimle görmüş oldum. Ne yazık ki Türkiye'deki eğitim sistemi her ne kadar elit kurumlara sahip olsa da Türkiye'deki siyasi iktidar, siyasi karmaşa, bir türlü yerine oturmayan sistem ve eğitim sisteminin üzerindeki siyasi hesaplaşmalar Türk gençlerinin ve potansiyelinin sınırlarını giderek daraltıyor. O yüzden bugün sizlere bir dostunuz olarak yurt dışında bütün yüksek öğrenim tecrübesini elde etmiş, lisansını, master'ını ve şu anda doktorasını yapan bir kardeşiniz olarak yurt dışı hakkında tecrübelerimi size anlatmak istiyorum. Nasıl tecrübeler bunlar? Yurt dışına gitmek mantıklı mı? Hangi ülkelere gitmek mantıklı? Yurt dışında okumakla yurt içinde okumak arasındaki fark nedir? Nasıl burada doğru adımlar atılabilir ve bunlar size ne kazandırır tarzında yorumlar yapacağım. Müsaadenizle hava soğuk, ben biraz içeriye geçeyim, size içeriden sıcak yerden sesleneyim. Siz de bu sırada manzaranın tadını çıkartın. Takipte kalın.
Evet sevgili dostlarım, Türkiye'deki eğitim sistemi ne yazık ki hem siyasi karmaşalar hem de akademisyenlerin içine düştüğü buhrandan dolayı Türk gençlerinin tazecik beyinlerini parça pinçik etmeye devam ediyorlar. O yüzden gençlerin yurt dışına kaçmak için eğitim yolunu düşünmeleri veya eğitimlerini yurt dışında alma arzuları hiç de öyle basite alınacak şeyler değil ki bence doğru da bir eğilim. Şimdi size yurt dışında eğitim görmüş bir kardeşiniz olarak daha yurt dışında eğitimi kendi başına on altı on yedi yaşlarında çözmeye çalışmış, çözmüş, birçok yurt dışında üniversiteye başvurmuş, kabul almış, tek başına üniversiteye kaydolmuş, sonrasında hayatını bunun üzerine kuran bir dostunuz olarak size vereceğim tavsiyeler elbette ki var. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yurt dışında eğitim görmek, yurt içinde eğitim görmekten kat ve kat daha iyidir. Ne demek bu? Abi yurt dışında hayatta kalabilme arzusu, kendi işini kendin tamamlayabilme dürtüsü, zorunluluğu, işte paranı, o kısıtlı bütçeni idare etme konusundaki çaresizliğin ve diğer tarafta belge koşturman. Çünkü arkadaşlar yurt dışında okumaya gittim dediğiniz zaman sadece üniversiteyle ilişkiniz yok. Orada bir o ülkede yabancı olduğunuz için oturum izinleriyle, değişik vizelerle, izinlerle uğraşıyorsunuz ve bunları hayatınız boyunca unutamayacağınız size tecrübeler elde ettiriyor. Hem yurt dışındaki bürokrasiyi, hem memurlarla ilişkileri, hem belge problemlerini aşmayı çok titizlikle çözmek zorunda kalıyorsunuz ve erken yaşta bunlardan tecrübe elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi eğer ki maddi durumunuz kısıtlıysa, ki çoğunuzun kısıtlı olduğunu biliyorum, Balkan ülkeleri, Ukrayna gibi, Rusya gibi kuzey ülkeler Türkiye'ye göre, hatta Azerbaycan gibi, hatta e, daha Orta Asya'daki ülkeler bence e, Türk gençlerinin önünde büyük fırsatlar. Biliyorum dolar euro yükseldiği için her şeyin başındaki en büyük problem şu anda bu. Ama yine de yılda iki üç bin dolar, dört bin dolara okuyabileceğiniz bu Balkan ülkelerinde iyi üniversiteler, sağlam üniversiteler var. Bulgaristan bunlardan bir tanesi olabilir. Romanya bunlardan bir tanesi olabilir. Avrupa Birliği ülkelerinden bahsediyorum özellikle. Şu anda Yunanistan krizde olduğu için bunlardan bir tanesi olabilir. Ben de Atina'da e, okuyacaktım. Denizcilik Üniversitesi'ne başvurmuştum. Ama o, ondan sonra daha iyi fırsatlar bulmuştum ve oraya yönelmiştim. Ama şu anda Yunanistan maddi olarak e, çok da ideal olabilir. Diğer tarafta Hırvatistan gibi yukarıya çıktığınızda Bosna Hersek gibi ülkeler var. Ama benim burada en büyük tavsiyem bu tür ülkelere gitmek düşünüyorsanız, gitmeyi düşünüyorsanız özellikle Balkan ülkelerine, abi Avrupa Birliği'nde olan ülke ülkeleri seçmeye çalışın. Bu size hayatınızın her noktasında çok büyük bir artı olacaktır. Diğer tarafta Afrika ülkelerine giden arkadaşlar da var. Güney Afrika ülkelerine, diğer hatta Kuzey Afrika ülkelerine, Mısır'ından tutun da Tunus'una kadar, Cezayir'ine kadar. Bunlar da çok iyi fırsatlar abi, değerlendirin. Ya bak ilk başta şunu aklında tutacaksın. Abi benim elimde ne gibi fırsat var? Ailem yılda on beş bin doları karşılayabilir veya ben lisansımı bitirdim veya liseyi bitirdim, para biriktirdim. Yılda on beş bin dolarlık bir masrafı karşılayabiliyorum. O zaman abi git. İngiltere'ye git, Malta'ya git, fantezi yap. Anlatabiliyor muyum? Almanya'ya git. Almanya'da çoğu arkadaş okulların bedava olduğunu söyler ama oradaki masraflardan konuşmaz. Nasıl bir e, masrafın altına gireceğinizden. Hollanda'ya git, hatta Amerika'ya gel. Hiçbir problem yok. Eğer ki lise veya master tarzında bir eğitim alacaksınız. Ama öyle çok ciddi bütçeleriniz yoksa cebinizde eğitimi harcamayacaksanız, yani ayaklarınızın yere basması gerektiğini, bunu bir eğitim olayının bir basamak olarak algılamanız gerektiğini kafada oturtmanız gerekiyor. Abi şunu burada birçok kez söyledim, tekrar söyleyeyim. Eğitim olayı büyük oranda scam'dir. Yani burada şu anda e, doktoraya yıllık yirmi otuz bin dolar veren bir kardeşiniz olarak, hala eğitime para gömen bir kardeşiniz olarak bunu söylüyorum. Hiç de utanmıyorum bundan. Evet abi, e, şu anki mevcut e, yüksek öğrenim büyük oranda scam. Ama bazı adımlarınızı atmak istiyorsanız, arkanızda ailenizin markasını veya size verilen bir title'ınız yoksa kendinizi diğer insanlardan farklılaştırmak için üniversite title'ınızı şuraya asmanız gerekiyor.
Eğer ki buraya asmazsanız standart yoldaki çapulcudan ne farkınız var diye kendinizi kanıtlayacak hiçbir vasfınız olmuyor. Bunun dışında şunu yaparsınız. Lise, üniversite, yirmi otuzlu yaşlarınızda güzel bir marka yaratırsınız. Farklı bir olaya girersiniz. Yazılım olayında, işte daha farklı mühendislik olaylarında, teknikerlik olaylarında kendi markanızla, kendi yönetim biçiminizle bir girişim oluşturursunuz. Bu sizi eğitim almadan diğer rakiplerinizin üzerine atıyordur. İşte bu zaman tamam, böyle bir olayda gerçekten işte Bill Gates'in gibi, Steve Jobs'ın gibi falan böyle e, üniversite mezuniyeti olmadan ilerlemenize neden olacak e, o vasfı, o title'ı kazanmışsınız demektir. Ama böyle bir şansınız yok ki. Yoksa ki yüzde doksan dokuzunun olmuyor. O zaman abi bu üniversite title'ını elde etmenin dışında farklı bir şans kalmıyor. Çoğu arkadaş şunu söylüyor. Burada yine bu konudan bahsetmiştik. Özet geçmiş olayım eğitimle ilgili konuştuğumuz için. Serkan, Amerika'da her üniversite çok pahalı. Evet, çok pahalı. E işte lisansınızı yaptıysanız, M B A yapmak istiyorsanız burada yıllık otuz bin kırk bin dolarlardan konuşmanız gerekiyor. Lisansı sıfırdan yapacaksanız yine çok ciddi paralar ödemeniz lazım. on beş bin dolarlardan bahsediyoruz. Böyle bir durumda ne yapacaksınız? Abi böyle bir durumda yapmanız gereken en kestirme yol community college'lara başvurmak. Community college'lara başvurmak. Yani bu Amerika'da bizim college denince, yani kolej denince lise aklımıza geliyor ama Amerika'da üniversitelere de kolej deniliyor. Ve community college dediğimiz bu yerel belediyelere bağlı olan eğitim kurumları bizim Türkiye'deki meslek yüksek okullarına karşı. Eğer lise mezunuysanız veya üniversite mezunuysanız bu iki yıllık üniversitelere mezun olup kredi başına çok az miktarda paralar ödeyerek, hatta İngilizce eğitiminizi dahi burada alarak bir sene falan, bir yedi ay sekiz ay İngilizce eğitiminizi alıp e, TOEFL'a falan girmeden bu üniversitenin kendi e, İngilizce yeterliliğini verip e, community college'ların orada iki yıllık üniversitelere devam edebilirsiniz ki orada iki yıllıktan mezun olduktan sonra da size H bir vizesi elde etmeniz için bir yıllık Amerika'da çalışma izni veriyor. Aynı dört yıllık üniversitelerin verdiği gibi. Amerika tarafında bu iş cepte. Yurt dışına gitmek için eğitim kurumlarını kullanmak her zaman iyi bir taktiktir. Bunu unutmamak lazım. Ben Amerika'da tanıştığım çoğu insanın Green Card falan böyle beklemeyi bizim millet bir şey zannediyor. Şey zannediyor. Abi Amerika'ya geleceğim. Nasıl geleceksin kardeşim? Green Card'a başvurdum. Şey gibi. Abi Lamborghini alacağım. Nasıl alacaksın? İşte sayısal lotoyu oynadım. Milli Piyango'yu aldım demek gibi bir şey. Böyle bekleyemezsiniz. Abi eğitim kurumlarını kullanarak yurt dışına gitme şansınız var. Ama biliyorum dolar çok pahalı, uçak çok pahalı, vize çok pahalı, pasaport çok pahalı. Artık Türkiye'den yurt dışına yapacağınız her adım çok pahalı. Ama abi bu işler böyle.
Kendinizi bir noktaya kadar çekeceksiniz. Hedefiniz neyse onun için çalışacaksınız, biriktireceksiniz, yardıracaksınız. Ondan sonra eğitim kurumu üzerinden o ülkeye, hedeflediğiniz ülkeye gidip hayatınıza devam edeceksiniz. Bakın şunu söylemem lazım abi. Ee, kendi eğitim hayatımdan örnek vereceğim. Biz çok burnu kalkık bir gruptuk üniversitede. Kimseye beğenmiyorduk. Bulgarca okuyorduk. üç dört kişi en zor fakültede okuyorduk. Muhtemelen en zor bölümde okuyorduk. Çok zor bir bölümdü. Sert şartları vardı. Mühendislik eğitimi çoktu. Ve gelen mesela bazı Türkler vardı eğitim kurumlarıyla. Biz kendimiz başvurarak gittiğimiz halde eğitim kurumlarıyla Bulgaristan'a İngilizce okumaya gelen Türkler vardı ve bunlarla biz alay ederdik böyle. Bütün lisans ve master hayatım bunları küçümseyerek, böyle gelen İngilizce eğitimi alıp böyle aracı kurumlarla gelenleri küçümseyerek geçmiştir. Ama sonradan orada okuyan, doğru düzgün eğitim aldığına inanmadığım insanlar dahi mezun olduktan sonra hiçbiri işsiz kalmadı abi. Hiçbiri işsiz kalmadı. Çünkü bu adamların yurt dışında bir şekilde hayatta kalma tecrübeleri, elde ettiği tecrübeler bu adamları normal lisansta ülke içerisinde hazıra okuyan adamların önüne geçirdiğini düşünüyorum. O yüzden liseli kardeşlerim varsa ve yurt dışına eğitime gitmeyi düşünüyorlarsa ve fırsatları varsa yapın abi. Afrika'nın en ücra ülkesinde, Asya'nın en gidilmedik noktalarında, Uzak Doğu'nun, Japonya'nın bilmem ne köyünde dahi üniversite okumanız Türkiye'de ikinci, üçüncü sınıf hatta birinci sınıf üniversite okumaktan dahi sizi hayatta bir sıfır öne çıkartacaktır. Özellikle hayat tecrübesi açısından, hayatta karşılaşacağınız problemleri çözmek açısından. Ama diğer türlü işte lisansı bitirmiş ve yurt dışında da ben ne yapayım, nasıl giderim diye eğitim arayan arkadaşlara, abi benim hayatta en sevmediğim adam, en boş olarak gördüğüm adam ki benim hakkım değil ama ben kafamda böyle kategorize ediyorum naçizane, lütfen beni yanlış anlamayın. Birinci, ikinci, üçüncü üniversiteyi okuyan adamdır. Bazıları der ya ben üç üniversite bitirdim işsizim. Üç üniversite bitirmek ne ya? Nasıl bir, sen zaten işsizsin ki üç kere aynı lisans okumaya senin enerjin var. Böyle bir kendinde zaman aralığı görüyorsun. Bu nasıl bir boşluk, bu nasıl bir işe yaramazlık diye görürüm. O yüzden lisans okuduysanız aman sıfırdan başka bir lisans okuyacağım falan filan diye tekrar o buhrana girmeyin. Bana şu anda bir milyon dolar verseniz tekrar lisans okuyacak zaman ayıramam bile. Ya hayatınız daha değerli abi. Yapabiliyorsunuz, master yapın veya yurt dışına gitmek için Yani eğitimi bir aracı olarak görüyorsanız dediğim gibi iki yıllık üniversiteleri düşünün ve oraya yönlenmeye çalışın. İngilizce kurslarına da çok büyük umut bağlamayın abi. Bu zamana kadar yurt dışına İngilizce eğitim kursuna gidip İngilizce <laughs> öğrenmiş bir insan tanımıyorum üç beş aylıkta. Bunlar tamamen para tuzakları. Olay kendinizde bitiyor. İngilizceyi öğrenmek de, yurt dışına gitmek de, yurt dışında eğitim yapmak da, yurt dışında oturma izni alıp çalışmak da her şey sizin emeklerinize bakıyor. O yüzden ben bu tür videoları bu kanalda dilim döndüğünce size anlatmaya devam edeceğim. Lütfen aklınıza takılan sorular varsa ve değinmemi istediğiniz şeyler varsa alta yorum olarak yapın ve videoyu beğenin ki aramızdaki samimiyet giderek ilerlesin. Sevgiler, saygılar.